Arkadaşlar, bugün sürpriz konuk olmak istedim.
Evet, merhaba. Evet, ne yapıyoruz Melih'ciğim?
Bugün pasta yapacağız. Bunun içinde un var. Göstereyim şöyle.
Bakalım. Evet, gördük.
Vanilya, çikolata tozu ama sos olacak bu. Peynir, zeytinyağı, süt, şeker ve çikolatalı bisküvi.
Evet, şimdi nasıl tarifini de ver bakalım birazcık.
Anne ben tarifi bilmiyorum ki, ilk defa yapıyorum.
<laughs> Tamam, o zaman bir başlayalım, olur mu?
Bari çikolata, çilekli pasta yapsaydık ya.
Evet, alkışlarla sürpriz konuğumuzu çağırıyoruz. Alkış, alkış, alkış. Gel, hadi otur bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi biz muhallebimizi hazırladık. Bunun malzemelerini yazacağım. Şimdi Melih'ciğim bunun muhallebinin içine labneyi koysun. Hadi labne peyniri koy içine.
Ha, nerede?
Evet, kaşıktan yardım alabilirsin. Sonra arkadaşlar bunu güzelce bir karıştıracağız.
Aha.
Baksın bakalım bir. Evet, koy koy koy. İçine koy böyle. Biz içine koyup karıştıralım. Sonra çikolata sosumuzu da hazırlayalım.
Evet. Şunu ne yapayım?
Göstereceğiz şimdi. Muhallebimizin üstüne labne peynirimizi koyduk. Başlıyoruz karıştırmaya. Hadi bakalım. Kaslı biridir Melih Uras. Çok iyi karıştırır. Kaslarına güveniyoruz Melih'ciğim. Karıştırıyor şu an, karıştırıyor, karıştırıyor.
Devam ediyoruz. Şimdi.
Şimdi muhallebimizle labnemizi karıştırdık. Ama öncelikle borcamımızın altına birazcık 5 kaşık kadar falan o bisküvimizden koyalım. Bunu biz küçülttük, ufalttık.
Şundan ikinci kez kullandık sanmayın şey. Hani bisküvi
Onu daha hazırlamadık. Şimdi onu da hazırlayacağız.
bisküvi ezdik, böyle oldu.
Hı hı. Yay onu birazcık daha.
Dur. 3 4 5.
Tamam, hadi bunları şimdi böyle güzelce bir yay bakalım.
Ay yetmedi.
Yok, yeter yeter yeter. Şimdi bunun üstüne muhallebimizi dökelim. Gelelim.
Çok güzel. Tamam, şimdi biraz dökmüştüm. Yine üstüne muhallebimizi döktük ve yine üstüne kalan bisküvimizin hepsini dökelim. Hadi bakalım, dök hepsini ve yay onları yine. Öbek öbek dök ki birden dökme. Tamam, şimdi onu kaşıkla yay.
Evet, şimdi Melih'ciğim çikolata sosunu en son aşama olarak üstüne dökecek. Hadi bakalım, yay güzelce.
Sonra akşama kadar buzdolabına.
Evet, biraz bekledikten sonra da en son fındıkla süsleyip üstünü yiyeceğiz afiyetle inşallah. Değil mi anneciğim?
Evet.
Yapıyorum şu an. Birazcık döküldü mü olsun, bir şey olmaz. Ben devam edeyim. Sonuçta bu yemek her şey dökülür. Söylemek istediğim bir şey var mı bize, anlatmak istediğim? Yok. Yok mu? Tamam. Şimdilik
Evet, şöyle gösterelim. Şimdi Melih'cim de kalan çikolata sosunu yiyor. Bizden bu kadar. Var mı söylemek istediğim bir şey Melih? Lezzetli olmuş mu?
Hı hı. Söylemek istediğim bir şey var. Zobi'nin filmi çok eğlenceliydi.
<laughs> Tamam, bunu söyleyeyim. Rafadan Tayfa Galaktik Tayfa mıydı adı?
Galaktik Galaktik.